Dördüncü soru ve son soru. Selamun aleyküm demiş. Ve aleyküm selam. Şirk ameli olmayan, namaz, oruç gibi ibadetlerini yerine getiren ama örtünmeyen, örtünmek için biraz zamana ihtiyacı olduğunu söyleyen bayan Müslüman mıdır? Yoksa tekfir edilir mi? Evet. Bizler kardeşler Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmayan hiç kimseyi tekfir etmeyiz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani bir adam, bir kişi Allah'a şirk koşmuyorsa biz bunu tekfir etmeyiz. Veya bunun farziyetini inkar etmediği sürece, örnek vereyim, örtünün farziyetini inkar etmediği sürece biz yine ne yapmayız? Biz bunu tekfir etmeyiz. Ancak şunu söylemek istiyorum. Bu konuda bu bacımıza ve başka bacılarımıza nasihat etmek istiyorum. Öncelikle bu bacımızın namazı sahihtir, orucu sahihtir ama kemaliyeti gitmiştir. Çünkü sürekli günah işleyen, sürekli ekseriyet haram işleyen insanların ibadetlerinin kemaliyetine zarar verir bu tür şeyler. Bu konuda sıkıntı yaşayan bacılarımıza şöyle nasihatte bulunmak istiyorum inşallah. Her şeyden önce bunların şunu bilmesi lazım. Müslüman teslim olandır kardeşler. Müslüman teslim olandır. Yani örnek vereyim size, Allah Azze ve Celle size bir şeyi emrettiyse size düşen bunu sorgulamadan hemen ne yapmaktır? Hemen buna teslim olmaktır. Bunu kabul etmektir. Allah Azze ve Celle size bir şey yasakladı mı? Size düşen bundan kaçınmaktır. Yani sizin ya ben bunun için zamana ihtiyacım var deme gibi bir lüksünüz yok. Veya düşünüyorum hala deme gibi bir lüksünüz yok. Bakıyorum işte eğer içime yatarsa, öyle bir lüksümüz yok yani. Allah bir şeyi farz kıldıysa bunu mecburen yapman lazım. Mecburen. Ondan dolayı şu mesele önemlidir ki düşünün ki bu bacımız her gün ne yapıyor? İşlediği bu haramdan dolayı kalbindeki siyah noktalar artıyor. Biz tekfir etmiyoruz ama bu amelden dolayı. Ama bu bacımız mesela düşünün, kalbindeki iman nuru var ise eğer sürekli siyah nokta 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 nokta, belli bir süreden sonra o nur kapkara bir şey oluyor ve Allah muhafaza, Allah Azze ve Celle kalbini mühürlüyor. Günah böyle bir şey kardeşler. Yani günahı hafife almak Allah muhafaza insanı da yine müşrik eder. Yani baktın bir günah işliyorsun. Ya ne yaptım ki, bir günah işte dedin. Hafife aldın. Basite aldın. Bu da Allah'ın dinini basite alma babından olduğu için Allah muhafaza alimler böylelerini tekfir etmişler. Dikkat etmek lazım. Allah'ın haramlarına karşı insanların korkması, eğer yapamıyorsa bile korkması, tövbe etmesi gerekiyor. Allah muhafaza. İkincisi, bu bacılarımızın şunu bilmesi lazım. Karşı geldiğiniz kimseler İnsanlar değil. Karşı geldiğiniz kimseler herhangi bir alemden biri değil. Karşı geldiğiniz varlık Allah Azze ve Celle'dir. Yani sen bir günah işledin, bir hata yaptın, bir yanlış yaptın. Kime karşı geldiğine bak. Günahın küçük olduğuna değil, büyük olduğuna değil, kime karşı geliyorsun sen? Allah Azze ve Celle'ye karşı geliyorsun. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle'ye karşı gelmek başlı başına nedir? Başlı başına insanın kalbini rahatsız edecek bir meseledir. Üçüncü bir mesele ise kardeşler, Allah Azze ve Celle bu ümmetin kadınlarına hicabı farz kılmıştır. Allah Azze ve Celle ey peygamber hanımlarına söyle. Hanımlarına, kızlarına, müminlerine ve kadınlarına dışarı çıktıkları zaman dış elbiselerini üzerlerine salıvermelerini söyle. Böyle yapmaları onların iffetli tanınmaları ve incitilmemeleri için en uygun davranıştır. Şimdi buraya dikkat çekmek istiyorum. Allah Azze ve Celle burada peygamberin hanımlarını, müminleri ve bütün ümmeti Muhammed'in kadınlarını bir arada zikrediyor. Burada bütün kadınlara hicap farzdır kardeşler. Hicap farzdır. Başka bir mesele ise Müslüman olan bir kadın tevhidden sonra en önemli amellerinden biri şüphesiz ki iffetini korumasıdır. Yani hicaba bürünmesidir. Allah Azze ve Celle genellikle kadınları iffetlerinden dolayı evlenilmesi gereken kadınlar olduğunu söylüyor. Burası çok önemli. Yani Allah Azze ve Celle mümin erkeklere hangi kadınlarla evlenmeyi emrediyor? İffetli olma şartı koşuyor. Hatta Yahudi ve Hristiyan dahi olsa evlenecekseniz iffetli olma şartı koşmuştur. Onun için hicap kadının iffetidir. Örtü kadının iffetidir. Dolayısıyla yani bir Müslüman da buna kesinlikle dikkat etmesi lazım. Allah Azze ve Celle bir kadına Kur'an'da iffetinden dolayı övmüştür. Tevhid ve iffet. Başka bir şey değil kardeşler. Tevhid ve iffet. Bunlar çok önemli şeylerdir. Özellikle Müslüman kadın için. Hatta iffet hep zikredilmiştir. Çok zikredilmiştir. Yani düşünün yani Yahudi ve Hristiyanların kadınlarıyla evlenebiliriz. Ne şartıyla? İffetli olma şartıyla. Bak kadın müşrik. Allah'a şirk koşuyor. Yahudi veya Hristiyan ama buna rağmen evlenebilirsin. Ne şartıyla? İffetli olma şartıyla. Onun için hicap da iffetin alametidir kardeşler. Nişanesidir. Ondan dolayı bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Yine sizler mesela bu örtünüzle diyelim ki örtünüzü çıkardınız, örtüsüz geziyorsunuz. Siz bu şekilde sadece kendinize zarar vermiyorsunuz.